Diyor ki Esmer atı atladı, tabancalar patladı. Esmer gelin olurken söyleyeyim mi? Esmer atı atladı, tabancalar patladı. Esmer gelin olurken sarışınlar çatladı. Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya. Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya. Duman kuşu yükseklerden seslenir. Yar koynumda bir çift suna beslenir, beslenir. Yavru yavru sen ağlama, kipriklerin ıslanır. Ah ben ağlayayım ki belki deli gönül uslanır uslanır. Gülüm diley, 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 diley. Belki deli gönül uslanır. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, bölme dom dom kurşun. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, bölme dom dom kurşunu. Eh!
Allah Allah! Mahzuni yar benim, halımı anlasaydı, halımı anlasaydı, bütün dertliler gibi inleyip dinleseydi, bak inleyip dinleseydi. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım, e gidiyor boynun eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, börme domdom kurşunu. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, börme domdom kurşunu. Eh, yavaş! Bugünüm haram oldu, dünden iyi midir ki, yok dünden iyi midir ki? Doktor hasta ben hasta, benden iyi midir ki, yok benden iyi midir ki? Ah dedim ağladım, yaremi bağladım, e gidiyor boynun eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel güm, hep beraber. Hep beraber ya. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Böğrüme domdom kurşunu. Ya ses iyi geliyor mu Allah aşkına? Allah Allah. Biraz yükselti mi? Az mı, biraz daha mı şey yapayım? E ne söyleyeceğim ben Almanca şimdi? Muzaffer. Muzaffer neredesin? Ha? Biraz şey yap sesi. Trinkiko. Ha. Yesiko, Yesiko. Ya. Dankeschöniko. <laughs> Ne, ne? Şimdi bağırma aman, aman bağırma ha. Yavaş yavaş. Alın bu tarafa getirin. Yavaş. Ya bağırma, ciğerim parçalan ya. <laughs> <laughs> Aney vallahi gelin kalktı köyü yıktı. Gel gel. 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 Gönderin. Bir türlü gelemedi. Gel. Gel yavaş. Ah. Gel.
Havada geliyor. Havada gelmek.
beş yüz kilo musun nesin ya? Ha. Üf, yüreğime indi ya. Aa, ana. <laughs> Sağ ol. Bu güzel kardeşe teşekkürler. Aha valla bu da Türk. Ne bileyim ben Alman zannettim. Alo sen ha. Ne söyle?
Gülüm benim.
Ne?
Gülüm benim.
Hayır bunu bağırmadan da söyleyebilir yani değil mi? Mesela diyebilir, gülüm benim. Gülüm benim. Bir daha söyle bakayım. Tamam. Tamam. Sakinleştin mi? E otur orada. Aman ha. Aman ha. Yavaş. Orada otur. Evet hazır mıyız? Sağ ol. Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Videocu, alo. Sen, sen. O hanımın yanında duran sen. Ha, ha, ha. Ha. Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken, tam ümidi kesmişken, onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin ya? Hep beraber. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yarı?
Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu aha buramda. Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken, tam ümidi kesmişken, onu gördüm karşı hep beraber. Tev tev. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari? Hayat denen bu yolda yürürken adım adım, ömür denen bu yolda yürürken adım adım, mutluluğu ararken, güzelliği ararken birden ona rastladım. Gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin ya? Hep beraber.
Söylemeyelim kaynanası olsun ha. Bu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bir gördüm sarhoş oldum. Bu gelen kimin yari? Bayramdan sonra çıkacak olan kasetimdeki şarkının birini okumak isterim fakat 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 teşkilata geliyorum. Videocuların teşkilatına geliyorum. Sonra sonra kızmasınlar o videocu kardeşlerim. Sonra İbrahim Tatlıses'in konserini çektik diye size parana satacaklar. O bana zulüm gelir. Onun için söyleyemeyeceğim. Gerçi bunu da bunu da bunu da yine satacaklar da. He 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 he. Ya sen satmazsın. Yalnız sen tek değilsin. Bak kırk tane var ha. Kellelerin arkasına saklanıyorlar. Onun için söyleyemeyeceğim için de çok üzgünüm. Peki. Peki. Peki bu kadar söyleyeceğim. Bu kadar. Aa, yok öyle. Size de bir şey söylenmiyor ha. Pişman olduk söyledik. Bu kadar bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Tamam, tamam. Evet Şükrü Bey. Videocu. Allah Allah. Leh leh. Yeşil gözlere yandım. Ya ver ya. Gel anam gel.